Arkadaşlar, tahmin edin bakın Niloya ne oldu? Niloya çok hasta oldu. Sabahtandır öksürüyor, öksürüyor, öksürüyor. Bakayım ateşi var mıymış? Oo, ateşi de çok yüksek. Hafsa, ne yapacağız? Aha! Hafsa şimdi doktor setini getirecek ve hemen Niloya'yı iyileştireceğiz. Yes, yaşasın. Hadi Hafsa, çabuk doktor setini getir. Doktor seti buradaymış arkadaşlar. Hadi bakalım içinde neler varmış. Niloya bak. Senin gibi burada da Niloya fotoğrafı var. Ben çok öksürüyorum. Hemen beni iyileştirin lütfen. Tamam Niloya. Hemen seni iyileştireceğiz. Değil mi Hafsa? Hadi gel Nilo'yu iyileştirelim. Bakalım ne varmış doktor setimizin içinde. Bakalım. <gasps> Doktor malzemeleri. Burada böyle pembiş pembiş bir şey var. Burada da onun turuncu hali. <gasps> Burada ne varmış? Burada da iğne. Bakayım. Oh, çok sivri. Ne yapacağız? Bunu Niloya cız mı yapacağız acaba? Ne yapacağız?
Bu ninja, ninja.
Niloya mı cız yapacağız? <gasps> Tamam. Bakalım başka ne varmış? <gasps> Stetoskop varmış. Hem de Nilo'nun fotoğrafı var bakın. Bu da çok tatlı. Burada da tansiyon ölçme aleti. Bakalım bu neymiş? <gasps> Burada da tospik var. Hafsa, tospik nerede? Tospik pış pış yapıyor arkadaşlar. Tospik yatıyor. O yüzden Tospik'i uyandıramayız. Bakalım burada ne varmış? Gözlük varmış burada da. Evet, burada da ateş ölçer ve ağzını çürük dişleri görmek için küçük bir aynalı, işte ağza bakmak için, bunun adını bilmiyoruz. Bu da bununla böyle kulağımıza bakıyoruz. Burada da bir makas var. Çok sivri. Hafsa bakalım. Çıt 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 kesiyor. Hadi başlayalım. Bunu koyalım buraya. Hafsa, bunu buraya koymama yardımcı olur musun? Oldu. Dur sana yardım edeyim, dur. Bakalım. Burada bir sürü eşyamız var bizim. Şimdi bunları böyle dizelim.
Ah, dur dur dur, doktor setimiz düşecek. Tamam. Niloya'nın ateşi yüksek mi diye bakalım. Niloya bakalım. Böyle kolunu koy. Hafsa koluna koy. Bakalım. Olamaz. Niloya'nın ateşi çok yüksek. Ne yapacağız şimdi? Çok yüksek Niloya'nın ateşi. Hafsa bak. Bak Niloya'nın kalbi tık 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 atıyor mu bak. Hadi bak. Nilo'nun ağzında çürük var mı? Ona da bir bakalım. Niloya ağzını aç. Aa, aa. Tamam oldu. Nilo'nun dişinde çürük yokmuş. Yaşasın. Bakalım. Nilo'nun kulağına da bakalım mı? Nilo'nun kulağına da bakalım mı Hafsa? Bir şey var mı? O da iyi. Burada da şimdi pes pembe bir aletimiz var. Hadi ayaklarını tık tık yap. Tık tık tık. Tık tık tık. Bu da oldu. Sadece Nilo'nun ateşi var. Bir de boğazı ağrıyor. Şimdi biz Nilo'ya çok güzel bir bitki çayı yapacağım. Hemen Nilo'ya bitki çayı yapıp geliyorum.